Ağırlıkla komisyonu konuşalım istiyoruz. Çünkü on ikinci toplantıyı geride bıraktı. Ama on ikinci toplantıda da dinleme yapıldı. Belli ki önümüzdeki sürede de bu dinlemeler devam edecek. Bu on iki toplantıyı beş Ağustos'tan bu yana devam eden Meclis Komisyonu sürecini en başından beri içindesiniz. Çok yakından biliyorsunuz. Gerçekten umut var mı yoksa e, toplumda giderek büyüyen umutsuzluk sürecin zamana yaymasıyla ilgili mi? Bunun da etkisi var mı? Ne dersiniz?
Yani umut var mı sorusu tabii <laughs> zor bir soru. Ama sonuç olarak biz bir umut gördüğümüz için orada mücadeleyi sürdürüyoruz ve önemli görüyoruz. Onu öncelikle söyleyeyim. Şimdi evet, yaklaşık iki ay oldu komisyon çalışmaya başlayalı ve bu iki ay içinde ağırlıklı olarak dinleme yaptı. Yani işte sivil toplum kuruluşları, kanaat önderleri, akademisyenler, iş çevreleri, sendikalar, dernekler, hukuk örgütleri çeşitli dinlemeler yapıldı ve bu dinlemelerde bir takım sonuçlar ortaya çıktı. Tutanaklarda da görüyorsunuz. Bir iki tane önemli saptama yapmak istiyorum bununla ilgili öncelikli olarak. Bu komisyon çalışmaya başladığı zaman ağırlıklı olarak meselenin silahların bırakılmasıyla ilgili bir çalışma olduğuna dair biliyorsunuz çok konuşmalar yapıldı. Yani hem komisyon başkanı tarafından hem komisyondaki diğer üyeler tarafından da bu komisyonun görevi bu sınırda tutulmaya çalışıldı. Biz ise DEM Parti olarak bu komisyonun elbette ki bu konuda bir görevi olduğunu bilincindeyiz ama aynı zamanda Kürt sorunun demokratik barışçıl çözümü içinde bir zemini olgunlaştırma görevi olduğunu söyledik hep ve bunda da çok ısrarlı olduk. Yani bu komisyon kendi başına Kürt sorunun demokratik çözümünü gerçekleştirmeyecek ama bunun zeminini olgunlaştıracak dedik. Bunun demokratik zeminini geliştirecek dedik. Şimdi bu yapılan dinlemelerde bizim açımızdan şöyle bir sonuç ortaya çıktı. Onu belirtmek istiyorum. Aşağı yukarı yapılan konuşmaların tamamına yakını, yani birkaç konuşmayı dışında tutabiliriz belki bunda. Fakat tamamına yakını aslında bu komisyona geldi konuşanlar ve Kürt sorununda demokratik barışçı çözüm meselesinin ne kadar acil, yakıcı olduğunu anlattı. Bu çerçevedeki talepleri anlattı. Bu çerçevedeki sorunlara işaret etti.
Dolayısıyla aslında bu dinlemelerin belki de birinci çıkan sonucu, e, konuşanların hepsi Kürt sorununda demokratik çözümün, barışçı çözümün e, acil bir ihtiyaç olduğunu tespit etmiş oldu. Dolayısıyla bu önemli bir veri. E, bir kere bunu e, söylememiz e, gerekiyor. Çünkü bu komisyon siyaset alanında kurulmuş olan bir komisyon ve bu siyaset alanında e, muhatap olan bir e, komisyon, mecliste e, çalışma yapacak olan bir komisyon ve yapmakta olan bir e, komisyon. Bu açıdan e, bu önemliydi. İkincisi, e, konuşanların neredeyse e, yani tamamına yakını yine e, yapılması gereken yasal düzenlemeler olduğuna işaret etti. E, yani e, kimisi bunun bir tarafına işaret etti, kimisi diğer tarafına işaret etti ama e, aşağı yukarı herkes e, yasal düzenlemeler bir ihtiyaçtır ve bu sürecin ihtiyacıdır. Dolayısıyla bunların yapılması gerekir e, noktasında e, bir fikir birliği e, ortaya çıktı. Bu da e, komisyonun çalışması açısından bakarsak önemli bir e, veri e, aslında. E, şimdi bu geldiğimiz e, noktada e, bizim aslında birinci aşama diye tarif ettiğimiz e, dinleme aşaması e, neredeyse bitiyor. Yani belki bir iki oturum daha olacak e, bununla ilgili ama bir iki oturum sonra bu dinleme aşaması sona erecek. E, bir Ekim'de meclis açılıyor. E, dolayısıyla meclis açıldıktan sonra komisyon e, meclise olan bir görevini yerine getirmesi gerekiyor. O da işte ben e, iki aydır çalıştım, e, şöyle şöyle e, sonuçlar ortaya çıktı diyen bir e, rapor sunması gerekiyor. Yani işte o raporda kimi değerlendirmelere değinebilir, e, kimi e, tespitlere de değinebilir ama bir rapora ihtiyaç var.
Biz rapor işini, rapor işini konuşalım istiyoruz.
Yani bu hem meclis...
Öyle hemen üzerinden geçmeyelim. O önemli bir başlık.
Evet. Yok, tabii tabii.
Ama şöyle de bir durum var. Yani önce şu komisyona ilişkin doğrusu kamuoyunun da sorduğu sorular var. Yani eleştiriler sürüyor. Evet, komisyon üyeleri çok uyumlu. Komisyon üyelerince, başkanınca yapılan açıklamalar e, cidden umut verici ve komisyonun önemli bir işlevinin olduğunu gösteriyor. Ama buna rağmen özellikle iktidarın hiçbir adım atmaması ve buna bağlı olarak da komisyonun ağır çalışması e, kamuoyunda ciddi bir endişe kaynağı gibi de duruyor. Buna dönük mesela komisyon içerisinde tartışılan, konuşulan bir şey yok mu? Yani komisyon en nihayetinde iktidara adım attıracak kurullardan biri ama bununla ilgili hiçbir gelişme olmaması e, üzerinde düşünülmesi gereken bir olgu değil mi?
E, doğru tabii, bunu da değerlendirmek gerekiyor. Şöyle, e, yani biz e, bir Ekim'de meclisin açılması, genel kurulun ve e, meclisteki ihtisas komisyonlarının çalışmaya başlamasına biraz e, yoğunlaşmış e, vaziyetteydik. Çünkü e, ondan önce meclisin e, çalışması e, bir yani söz konusu olmadığı için esas bir Ekim'den sonra atılacak e, adımlar önemlidir. E, şimdi e, o açıdan e, bu komisyonun gelmiş olan aşamada, yani bizim birinci aşama diye tarif ettiğimiz DEM Parti olarak bu dinleme aşamasının sonuna geldik e, diye düşünüyoruz. Bu eğer sürdürülmek istenirse, e, yani ucu belirsiz bir şekilde dinlemeye devam edelim denirse, e, ki sanmıyorum böyle bir şey olacağını, o zaman e, hakikaten hani e, halk deyimiyle e, ipe un seriliyor e, demektir. E, o zaman bir e, e, önlemin e, mutlaka alınması e, gerekir. E, ama ben dediğim gibi benim e, tahminim e, komisyon en çok e, bir ya da iki oturum daha yapacaktır dinlemeyle ilgili. E, çünkü e, hukukçuları dinlemek e, istiyor komisyondakiler. E, yasal düzenlemelerle ilgili e, hani bir çerçeve nasıl oluşabilir? Buna dair e, bir dinleme yapılmak e, isteniyor ki bu bir ihtiyaçtır e, esas olarak, ama e, ondan sonra dinlemelerin e, sona ermesi gerekiyor. Tabii dinlemelerin sona ermesi gerekiyor derken bir parantez açayım burada, çok önemli. E, belki sonra da mı konuşuruz ama şimdi mi konuşuruz bilmiyorum ama biz e, İmralı'da Sayın e, Öcalan'ın dinlenmesi gerektiği konusundaki e, tutumumuzu çok net olarak e, söyledik. Yani e, bu e,
Siz onu demişken ben sorayım o zaman. İmralı'yla görüşme, Sayın Öcalan'la görüşme masada e, Ekim ayı işaret ediliyor.
tamam, onu da söyleyeyim.
Anlaş, konuşmalardan ortaya çıkan sonuç o. E, tarih belirsiz ama bir şey daha var. Yani komisyondan bir kısım üyenin üç mü olur, beş mi olur gideceğine dair de iddialar var. E, bunu da değerlendirmenizi istiyorum. Gerçekten Sayın Öcalan'ı İmralı'ya giderek dinlemek yeterli olacak mı bu süreç açısından?
Evet.
Çünkü ilk toplantıda devletin güvenlik kanadı olduğu gibi oradaydı. E şimdi Kürt Hareketi'nin baş müzakerecisi niye mecliste dinlenmez?
Şimdi yani bunun tarihi henüz netleşmiş değil sizin de dediğiniz gibi, ama biz tahmin yürütmek gerekirse Ekim ayı içinde çok gecikmeyen bir tarihte bu dinlemenin yapılması gerekiyor. Biz bu konudaki tutumumuzu çok açık bir şekilde anlattık. Meclisteki, bu komisyondaki bütün partilerle tek tek görüştük. Ve yani hem komisyon üyeleriyle görüştük hem parti yönetimleriyle görüştük ve E, bu konudaki e, ihtiyacın e, e, nasıl olduğunu anlattık. Yani çünkü biz şöyle bakıyoruz e, çok açık bir biçimde. E, Sayın Öcalan e, sürecin e, ilk aşamasından beri e, her zaman pozitif bir e, tutum e, takındı ve sürecin e, mimarı oldu, baş aktörü oldu. Bu sürecin bu noktaya gelmesini sağlayan e, kişi oldu. Dolayısıyla e, bu komisyonun e, doğal olarak, yani bir ihtiyaç olarak e, sürecin bundan sonrası için, yani e, siyasi ve hukuki zeminin geliştirilmesi aşaması için e, Sayın Öcalan'ın ne düşündüğünü, e, neler önerdiğini dinlemesi gerekiyor. Bu çok açık bir ihtiyaç. Yani bu tartışmasız bir şey bizim e, açımızdan. E, bunu da dediğim gibi biz e, tek tek partilere de, parti yönetimlerine de bu konudaki görüşlerimizi e, aktardık e, ve e, yaklaşımlarımızı detaylı olarak onlarla konuştuk. Meclis Başkanı'yla da bu konudaki e, görüşümüzü aktardık. Onunla da e, konuştuk. E, komisyon gündemine e, henüz resmi olarak gelmedi bu ama bu görüşmeleri biz tamamlamış olduk. E, büyük bir sorun görünmüyor e, burada. Şimdi buradaki e, sizin işaret ettiğiniz mesele tabii komisyon elli bir...
Büyük bir sorun görünmüyor derken Sayın, Sayın Oluç, büyük bir sorun görünmüyor derken herkes görüşmeden yana mı, öyle mi algılayalım?
Evet.
Çünkü bazı komisyon üyeleri bu görüşmeye karşı çıktığını kamuoyuna açıkladı.
Şimdi bazı komisyon üyelerinin böyle görüşleri olabilir, doğru. Ee, ama e, o komisyon üyeleri eğer e, yani bir şöyle bir şey söyleyeyim, iki küçük parti yer alıyor komisyonda, birer kişiyle temsil ediyor. E, onlar kastediliyorsa çok belirleyici bir rolleri yok. Elbette ki fikirleri e, önemlidir ama çok belirleyici bir rolleri e, yok burada. E, D S P ile Demokrat Parti'yi kastediyorum. E, hani adını vermekte bir sakınca yok. Çünkü onlar aslında e, sürece de karşılar e, baktığımızda. O da bir pozisyon nihayetinde. Ama onun dışındaki partilerin e, biz yani yönetimleriyle yaptığımız e, konuşmalarda e, büyük bir sorun olmadığını gördük e, bu görüşmeyle ilgili. Zaten e, işin doğası gereği de olamaz. Hani bazı komisyon üyelerinin itirazı olabilir. E, kendi e, duruşlarıyla, e, yani e, kendi e, seçmenlerine bir mesaj vermek amaçlı olabilir bu duruşları. E, ama bunu çok e, büyük bir sorun olarak doğrusu değerlendirmemek e, gerekir. Önemli olan burada e, grubu bulunan partilerin e, mecliste de bu yasal e, değerlendirmeler ve düzenlemeler yapılacağı zaman esas olarak belirleyici olan partilerin e, bu konudaki tutumlarıdır e, bizim açımızdan baktığımızda ve bu konuda e, büyük bir sorun biz şimdiye kadar görmedik. Köklü bir karşı çıkış görmedik ama elbette ki soru işaretleri var. Bunları gidermeye çalıştık ama dediğim gibi bizim yaklaşımımız bunun sürecin doğal bir ihtiyacı olduğu doğrultusunda. Yani bu bir lütuf filan değil sonuçta. Yani taraflar var bu süreci yürüten. Bir tarafın baş aktörü olan kişi Sayın Öcalan'dır ve o kişinin e, bu konudaki e, görüşlerini, önerilerini, fikirlerini, varsa eleştirilerini anlatması gerekir ve komisyonun da bunu dinlemesi, kayıtlara geçirmesi gerekir. Teknik olarak baktığımızda elli bir kişilik bir komisyonun tamamının e, gitmesi mümkün değildir elbette ki ama e, temsili bir e, heyet e, oluşturulabilir ve bu konuda e, bir adım atılabilir. Bu sanıyorum önümüzdeki günlerde e, netleşecektir. E, bu konuda e, komisyonun gündemine de e, gerektiği zaman gelecek olan e, bir konudur. E, bunun gerçekleşmesi gerekir. Bununla birlikte dinlemelerin zaten dediğim gibi ilk aşama olarak dinlemeler son, sonlanmalıdır ki bu konuda Meclis Başkanı'nın da çok farklı bir tutumu olmadığını son toplantıda siz de biraz evvel söylediniz, gördük.
Gördük.
Şimdi esas ikinci aşama önemli komisyon açısından baktığımızda. İkinci aşama bizim yani DEM Parti olarak
Peki tam o zaman orada şunu sorayım. Ona şunu sorayım.
efendim.
Biraz önce siz dikkat çektiniz. Ben biraz detay konuşalım istiyorum. Çünkü aslında işin esası da bu. Meclis Başkanı bir rapor hazırlığından söz etti. Ve en önemlisi de meclise sunulacak yasal değişiklikler. Elbet tümü bir anda olmayacak, biliyoruz. O da sürece yayılacak ama ilk etapta acil yapılması gerekenler de var. onuncu yargı paketi de hatırlarsanız Ekim'e ertelenmişti. Meclis ayının açılışına yeni biçimiyle bazı tartışmalar orada da vardı. Yer almamıştı. Şimdi meclisin açılışıyla birlikte e, gerçekten yasal anlamda bu süreci destekleyecek, bu sürece dönük güveni arttıracak değişiklikler görebileceğimiz bir. İkincisi o rapor gerçekten nasıl bir rapor olacak? Neye istinaden hazırlanan bir rapor olacak? Çünkü e, komisyon üyelerinin toplamı neredeyse seçmenlerin yüzde doksan beşini temsil eden bir ağırlığa sahip. Sürece destek de yüzde yetmiş beşlerde.
Doğru. Şimdi şöyle rapora biz şöyle bakıyoruz. Yani bir e, komisyon e, yani bir özet yaparak hani iki ayda yaptıklarını e, sunmalı. Yani e, neden bu dinlemeleri yaptı? E, bu dinlemelerden elde edilmiş olan sonuçlar e, kimi başlıklar halinde nelerdir? E, ve dinle e, konuşanların, e, sunum yapanların e, önerileri e, hangi çerçevede e, şekillenmiştir içeren e, bir rapora ihtiyaç var. E, bu yani dediğim gibi hem genel kurula e, e, bu, bu raporun sunulması gerekir. Bu bir görevdir. E, aynı zamanda topluma da sunulmuş olacaktır. Yani toplum da bu iki ay boyunca yapılmış olanların ve ortaya çıkmış olan sonuçların e, farkına varmalıdır. Bu işin bir yanı, raporun bir yanı yani. İkinci yanı raporun şuna ihtiyaç var. E, peki biz bütün bunları yaptık. E, bunlara ilişkin hangi yasal düzenlemeler yapılmalıdır? Yani çünkü genel kurula ve ihtisas komisyonlarına tavsiyede bulunacak e, bu komisyon. E, diyelim Adalet Komisyonu'na, İçişleri Komisyonu'na tavsiyelerde bulunacak. E, hangi yasalarda e, ne tür düzenlemelerin olması gerektiğine dair, tabii madde madde değil, belki raporda bunun madde madde yer alması gerekmez ama e, bunun e, hangi yasalarda hangi gerekçelerle değişiklik yapılması gerektiğine dair e, bazı e, belirlemelerin bu raporda yer alması e, gerekir diye düşünüyoruz. E, bunlar e, yazılacaktır ki e, hem genel kurul hem ihtisas komisyonları bu rapordan e, sonuç çıkartarak e, o konuda çalışmalara e, e, hazırlansınlar. E, sanıyorum e, Meclis Başkanı e, bu son oturumda e, yaptığı konuşmada da bunu belirtti. E, siyasi partilere bir tür ilk çağrı yaptı. Daha net olarak da bir daha yapacaktır e, büyük ihtimalle. E, yani dedi ki e, yasa düzenlemeleri konusundaki önerilerinizi e, hazırlayın. Siz de hazırlık yapın dedi. Çünkü siyasi partiler bu e, hazırlığı yaptıktan sonra e, ya bu hazırlıkları, <clears throat> yasa teklifleri konusundaki hazırlıklarını ortaklaştırabilirler e, farklı siyasi partiler e, ve bunu ihtisas komisyonuna ortak olarak götürebilirler veya ortaklaştıramıyorlarsa ayrı ayrı e, gider ve ihtisas komisyonunda bunlar e, tartışılır. E, sonuç olarak baktığımızda raporun e, işlevi ve kapsamı bu şekilde e, ele alınır e, diye düşünüyorum. Yani e, yapılmış olanlar ve bundan sonra yapılması gerekenler. Yani ikinci aşamada e, bizim esas hukuki aşama dediğimiz yasal düzenlemelerin yapılacağı aşamada hangi konular ele alınmalıdır? Bunun önerileceği bir rapor e, ortaya çıkmalıdır.
Peki son olarak şunu sorayım. Bir geçiş dönemi yasasından söz ediliyor, e, tartışılıyor. İktidar kanadından da böyle öneriler geldi. İktidar demeyeyim de saray kanadından. Özellikle Mehmet Uçum'un önerileri var. Sadece silahsızlanmaya e, dönük bir geçiş yasası hazırlayıp daha sonrasında silahsızlanma tamamlanınca bu yasanın hükmünün son bulması bu e, durum açısından da bir risk değil mi? Çünkü bu da çok tartışılıyor. Geçiş dönemi yasası dediğimiz şeyi nasıl algılamalıyız? Bu konuda özellikle DEM Parti'de benzer bir kavram kullanıyor. DEM Parti'nin önerisine farklılaşan boyutu ne?
Şimdi bu biz de zaman zaman yani burada farklı kavramlar kullanılıyor gerçekten. Biraz o farklı kavramlar zaman zaman kafa karışıklığı da yaratıyor hepimizde. Yani biz geçiş dönemi yasası lafını da kullandık. Ara dönem yasaları da dedik.
demokratik entegrasyon yasaları e, diyoruz. E, fakat kastedilen esas itibariyle şudur e, bizim açımızdan baktığımızda. E, öncelikli olarak e, silahlarını yakmış olanların, e, silahlarını e, kullanmayacağını beyan etmiş e, olanların e, bundan sonraki e, sosyal, e, siyasal, kültürel, e, bir, bir ekonomik hayata nasıl dahil olacaklarına e, dair bir e, düzenlemeye ihtiyaç var.
Evet, dinliyorum, buyurun.
E, ha, sesim geliyor değil mi? Bir sorun yok.
Geliyor geliyor, sorun yok.
E, evet, e, yani bu, bu nasıl gerçekleşecek? E, bunun e, düzenlenmesi gerekiyor. Yani e, birincisi bu. Buna bağlı olarak elbette ki e, yani hem cezaevinde bulunan e, insanların durumu, hem e, sürgünde bulunan insanların durumu, hem de e, hakkında şu anda soruşturma ya da kovuşturma olanların e, durumlarının da ele alınması ve buna bağlı olarak işte hem T C K'da hem e, T M K'da, yani Terörle Mücadele Kanunu'nda, İnfaz Kanunu'nda ve e, yerel yönetimler yasasında kayyımlar bağlamında e, ilk olarak bakılması gerekiyor.
Evet.
E, kimi düzenlemelerin yapılması e, gerekiyor. Yani e, kapsamlı bir e, durum. Bu sizin de dediğiniz gibi bunların hepsi tabii ki bir anda e, olacak şeyler değil. E, parça parça gerçekleşecek ama e, yani e, bu çerçevede bir e, yasal düzenlemenin e, ilk aşamada gerçekleşmesi gerekiyor.
Peki.
Yani bizim demokratik entegrasyon yasaları olarak tarif ettiğimiz e, çerçevede biraz bunu e, kapsıyor. E, bu konuda biz DEM Parti olarak çeşitli hazırlıklar yaptık.
Evet.
E, yani kendimizce nasıl bakıyoruz meseleye ve e, nasıl olması gerekir e, diye çeşitli hazırlıklar yaptık.
Peki.
E, bu hukuk komisyonumuz çalıştı, hukukçu arkadaşlarımız çalıştı. Ayrıca e, çevremizdeki çeşitli hukuk kurumlarından e, görüş ve öneriler aldık. Onları dinledik, önerilerini e, değerlendirdik. E, dolayısıyla bir çalışma yaptık. Bu konularda elimizde kapsamlı madde madde e, hangi adımların atılması gerektiğine dair bir çalışma var. E, bunlar e, günü geldiği zaman henüz tabii ki bunu e, kamuoyuyla da e, paylaşmış e, değiliz. E, diğer partilerle de paylaşmış değiliz ama günü geldiği zaman e, bunun paylaşılmasını doğru bulduğumuz zamanlarda e, bu paylaşımları yapacağız ve e, toplumda da bunların tartışılmasını e, sağlayacağız.
Paylaşacaksınız. Peki.
E, ama biz hazırlıklarımızı aşağı yukarı e, bu çerçeve üzerinden e, yaptık.
Tamamladık diyorsunuz.
E, Şimdi tabii biraz evvel de söyledim. Yani bu komisyon Kürt sorunun demokratik barışçı çözümünü nihai olarak gerçekleştirecek komisyon değil ama o yolda önemli bir zemin oluşturacak komisyon.
İşlevi olacak.
Çünkü biz yani hep tartıştığımızda da ifade ettiğimiz gibi Kürt sorununda demokratik barışçı çözüm bizim açımızdan anayasal çözümdür aynı zamanda. Dolayısıyla bir anayasa tartışmasına ihtiyaç vardır ama bu komisyonda şimdi anayasa tartışmayacağımızı en başında belirlemiş olduk.
Söylemiştiniz.
Anayasa tartışması, yani bunun içinde e, ana dilinde eğitim de var, e, bunun içinde e, yurttaşlık e, tanımı da var, bunun içinde e, yerel yönetimlerin demokratikleştirilmesi meselesi de var. E, çeşitli konuları e, içeren e, bir anayasa tartışması elbette ki daha sonra yapılması gereken e, bir tartışma.
Bir tartışma.
O bu komisyonun işi olmayacak e, şimdi. Ama o tartışmalar ve düzenlemeler yapılmaksızın da e, Kürt sorununda nihai çözüme e, ulaşmış olmayız. Bunu da e, biliyoruz ama e, bu konuda da e, çeşitli hazırlıklarımız elbette var.
Peki. Çok teşekkürler Sayın Saruhan Oluç. Zaman ayırdığınız yayınımıza katıldınız. Sağ olun.
Ben de teşekkür ederim. Bel- belki son bir cümle izin verirseniz söyleyeyim.
Buyurun lütfen.
Ee, yani tabii kolay olmayan bir dönemdeyiz. Hepimiz bunu biliyoruz, görüyoruz. Ama burada biraz adım adım ilerlemek, aşama aşama ilerlemek gerekiyor. Ona uygun olarak biz elimizden geleni yapıyoruz. Umarız bu konuda çabalarımız hakikaten olumlu sonuçlar doğurur ve hem toplumun hem halkın beklediği adımlar var, ihtiyaçlar var.
Aynen öyle.
Bu doğrultuda adımlar atılabilir. Yani biz hani en başında dedim, umut, elbette ki umudumuz var. Bunu da gerçekleştirmek için mücadele ediyoruz ama şöyle söyleyeyim son cümle olarak, yani mücadeleyi asla elden bırakmamamız gerekiyor. Hep birlikte bugüne kadar sürdürdüğümüz kararlı mücadeleyi demokratik siyaset alanında, hukuk alanında daha örgütlü, daha kararlı ve e, inatçı bir şekilde sürdürmemiz gerekiyor.
Bundan sonra da
Ancak o takdirde e, komisyondan da istediğimiz sonuçları almamız e, mümkün olabilir. Yani herkesin üzerine düşen e, bir şey var.
sorun
Mesele sadece komisyonla ya da DEM Parti ile e, çözülebilecek bir mesele e, değil.
değil.
Ona da bir kez daha işaret etmiş olayım.
Peki.